Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığımız easyaquatak 120'nin kutu açılış videosunu yapacağız. Şu şekilde internetten satın aldık bunu. Bunu açalım. Evet arkadaşlar, biz full set olan kısmını aldık. İçinde bu şekilde geldi. Kutu içeriği bu şekilde geldi. Evet, içeriği bunlar arkadaşlar. Şöyle temizlik fırçasıyla geldi. Bu garden set olarak geçiyor olması lazım. Onu da video başına yazacağım. Şu şekilde bahçe yıkama kiti de var. İçerik parçaları da bunlar. Şöyle ağızlıkları ve şeylerle beraber geldi, uçları. Bunları da bırakalım. Zaten bu kadar. Tabancası, köpük. Bu da sanırım bu şekilde kilitli gelmiş ama bunu da bakacağız artık deriz. Tabanca ucu olabilir.
Ucu. Tabanca.
Evet.
Tabancanın ucu koptu.
Bu da makinamızın kendisi. Şurada evrakları falan var.
Yarar.
Kutusu bu şekilde. Güzel bir kutuya sahip. Evet arkadaşlar, bu bahçe yıkama kitinin içeriğine geliyor. Hortumumuzu buraya takıyoruz. Bu böyle dönerek hızlı bir şekilde su püskürtüyor. Fırçalarla da yerini kazıyorsunuz. Burada 5 metre bir hortum çıktı içinden. Daha sonrasında bakalım sertliğine. <clears throat> Sertliği nasıl bilmediğim bir fırça. O yumuşak. Bunu mesela araçlarda falan biraz kaba olan yerlerde kullanılabilir. Çok değil ama yumuşak. Arabayı çizmeyecektir yani aynalarını, köşe bucak plakalıklarının üstlerinde falan kullanılabilir.
Cam.
Camları, kuş bokları, üzerindeki şeyleri, bunları gider.
Temizler.
Böyle eskiden tabii jantları, aynen.
Jantları da temizler.
Yani jantlar da yıpranabilir, yumuşak biraz.
Hmm.
O yüzden jantları şöyle ayarlanabilir ağızları çıktı. Bu da suyu çevirerek vuruyor direkt. Ondan sonra bu da zaten buraya takılan şu şekilde aparatı. Şöyle takıyorsunuz.
Biraz sıkıyorsunuz. Böyle hazır kuruluma geçmişken kurulumunu da yapalım. Çok bilmiyorum ama şu kilitli kısım üstte kalacak arkadaşlar galiba. Çünkü üstüne yük binecek. Şöyle oturuyor. Daha sonrasında bunu çıkardık. Şöyle kilitli bir mekanizması varmış. Bundan sonra bu da, bunu bilmiyorum ya. Ama budur galiba. Bakalım. Çevir diyor. Bunun kilitli bacağı olması. Ha tamam, pardon. Bu. Bunun bacağı bu. Evet. Şöyle. Bunun bacağı böyle. Buna tuşu var şurada. Tuşta kilidi var. Buradan basıp isterseniz bu dalgalıyı böyle çevirerek vuranı takarsınız. Şöyle. Bu suyu çevirerek böyle daire şeklinde vuruyor. Burada pimler var, kilitler var. Dikkat edin. Şurada bir pim var, gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada pimi var. Bu pim şuradaki deliğe geliyor. Onu böyle hiza alıp yine tuşuna basıp ittiğinizde takılıyor ve dönmüyor. O pim kilitliyor. Ayar için böyle dönüyor.
Sertleştiriyor.
Yok şey.
Yumuşatıyor.
Tabi, aynen. Yelpaze gibi açıyor, daraltıyor.
Tazyin şiddetini ayarlıyor.
Tabi. Tabi. Yelpaze gibi aynı. Açıyor, kapatıyor.
Boş bir marka değil.
Kendisi bir marka.
Oğlum boşmuş lan. Boş bir marka değil, boş.
Ha, boş bir marka değil.
Esprik yaptım.
Geyiğe bağladık, eyvah eyvah.
Eyvah.
Ya korktum bir anda.
Evet.
Şundan dedim biz mi şey.
İzinli olmuş olabilir.
Evet, kablomuz
Ama sanki tazyi falan böyle küçük gibi gözüküyor ama.
sağlam ve uzun. Kiti bak, bu uzun. Bu normalde 3 metre falan olur.
Evet.
Burada bayağı 5 metre yani uzunca.
5 metre. Tut bakayım. Ben.
Yok, gerek yok 5 metre.
Şöyle biraz açıl bakayım nereye kadar gidiyor kanka.
Abi 5 metre işte.
Ya bakayım, aç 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 bakayım.
Baksana abi.
Allah.
Böyle yapıyoruz beyler. Hanımlar, baylar, bayanlar. Şöyle katlayın, korkmayın. Ha böyle. Şöyle katlayın. Hızlıdan gösteriyorum, video uzamasın. Böyle katlıyorsunuz.
Bakın şöyle gösterelim. Bu şekilde gözüküyor.
Hmm.
Şöyle taşınıyor. Bu kablosunu ben açayım. Şöyle kilitliyorsunuz. Ben bunu şu şekilde kullanıyorum. Nasıl da? Şöyleydi galiba. Aynen. Tabancasını günlük kullanırken de böyle hani çalıştın, şey yaptın, hemen alıyorsun. Fıs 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 fıs. Bitti işin. Koyuyorsun, tak, bitti.
10 numara.
Makine bu. Ha, evet. Şöyle tam halini göstereyim. Aklıma hep yeni yeni geliyor. Şöyle şunu koyuyorsunuz. Bunu böyle koyuyorsunuz.
Hmm.
Böyle kenara kaldır. Dursun bir alet.
Evet. 10 numara. Bosch.
Evet, hala kurulumu var. Bunlar için de arkasında şöyle bir haznesi var yine. Bu hazneye de şöyle cıt diye takabiliyorsunuz. Bu yıkama aparatı, buraya yuvası var. Böyle alıyorsunuz. Bu da böyle oturuyor.
Oo.
Çok böyle güzel düş.
Mis. Pratik.
Almanlar yapıyor ya. Tamamdır.
Alamanın icadı.
Şimdi bunlara bakalım. Niye başladın? Başlattın mı? Evet arkadaşlar, kurulum yaptık. Ben çekme abi. Buraya çek abi. Bak buradan suyumuzu alıyoruz. Buradan da çıkıyor. Makine bu şekilde. Buradan da gücümüzü verdik. Bismillah diyoruz. Açtık, suyunu çekti. Gördüğünüz gibi bayağı tazikli.
Tazyik kafasını takıyoruz.
Ayarlanabilir takacağım. Şöyle ayar.
Oo.
Bakın şimdi ayarı işaret.
Oha. Dur lan adamı ıslatayım oğlum.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Suyu açtın mı?
Buradan da mermi açık.
Suyu açtın mı? Böyle. Boya moya ne varsa alır yani.
Oo.
Ben şöyle kullanacağım.
Biraz daha sert.
Bayağı tazikli, güzel. Burada Allah. Bu da ayarsız direkt daire yapan dediğim. Böyle bakın. Daireli daireli.
Gayet hoş. Şöyle yıkıyor.
Hmm.
Başarılı. Güle güle kullanın. Alanlara tavsiye edilir. Boş bir marka değil yani. İyi bir marka. Diğer abi bu çok daha tazikli. Çekecek mi buraları?
Çekiyorum ya.
Şu an çekiyor mu?
Elini yapma, temizle.
Yok çok o kadar da değil ya. Baksana abi, bayağı taziği yerinde yani.
Köpük durmadan. İyi iyi.
Bayağı
Burayı iyi temizliyor. Bayağı lekeyi alıyor ya. Çok şekil oldu. Evet, bayağı başarılı.
Evet arkadaşlar, bunu da şu aparatını takıyorsunuz. Bu aparatı taktığınız zaman direkt tabanca takılıyor. Dediğim gibi şöyle yumuşak da bir fırça. Evet, yumuşak. Böyle jantlarınızı falan 10 numara temizleyecektir. Bunu da tabancanın diğer ucu var. Ona takıyorsunuz. Daha sonrasında böyle sıkıyorsun. Sıktığın zaman kilitleniyor, iyice sıkışıyor. Şu pimden bastırıyor. Bitti gitti. Çözümü de çok kolay. Şuradan bağlıyorsun. Bu bu şekilde kullanılabiliyor. Bu da gösterdiğimiz gibi temizlik aparatı. Bu içindeki dönüyor seri bir şekilde. Zaten eğimli, tam tersi dönüyor. Bu şekilde dönüyor. Tazikli suyu ve fırçaları sayesinde Yerleri temizliyor. Bahçe temizliği, fayans temizliği gayet güzel bir şekilde yapılır gibi duruyor. Şu parça sanırım eskirse değişmeye müsait gibi gördüm. Evet. Bakın değiştirebilirsiniz. Bunu gidip dışarıdan bir şekilde bulursanız ya da yetkili yerinde. Şöyle çıkıyor. Komple çıkıyor bu bacak. Burada değiştirebilirsiniz. Çünkü yıpranacaktır. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Biz